Bakalım. Şimdi size e, Türk şehitliği ile Anzak şehitliği, yani Avustralyalı askerlerin, İngiliz askerlerin, işte Anzak askerlerinin, başka sayabileceğimiz bir ton askerin yattığı yerle bizim Türk şehitliğini karşılaştıracağız. Bakalım. Şöyle haritadan başlayalım önce. Şu harita bizim gördüğümüz haritalarla alakası yok. Adam ömürlük harita çizmiş oraya. Evet. Altında yazı yazıyormuş. Nerede olurlarsa olsun isimleri yaşatılacaktır diye. İngilizce. Mezarları. Her birinin üstünde kısa bir geçmiş, kısa bir yazı var. İsimleri, yaşları, künyeleri var kısacası. Ve on numara bir tesisat kurmuşlar. Su kanallarından tutun, etrafını çevreleyen taşlara kadar. Birazdan da Türk şehitliğini göstereceğiz. <laughs> Gerçi kaçırdık şeydekini hacı.
elli yedinci alay var.
elli yedinci ay değil, e, geldiğiniz şeyde Büyük Anafartalarda şehitlik var diye yolda.
Hı hı.
Nasıldı? <laughs>
Arkası yarım.
E, ismi bırakın taş dikmişler. Ya durum berbat ya. Evet. Her öteki videoyu da çekeceğiz kısmetse.